Hayatın bana öğrettiği en önemli şeylerden biri de şu. Her şeyin bir nedeni vardır. Hayatta hepimiz zaman zaman bizi mutsuz eden, sevmediğimiz dönemler yaşayabiliyoruz ve bu dönemler bazen aylar, hatta yıllar sürüyor. Bunların çoğu yaşarken çok kötü gelse de zaman geçtikçe bizi biz yapan şeyler oluyor. Size bunu hayatımın üç farklı dönemiyle anlatacağım. Ben İstanbul'da doğdum, büyüdüm ve liseye başlayana kadar da İstanbul'da yaşadım. Liseye geçeceğim zaman tam o yaz biz Alanya'ya taşınmak zorunda kaldık. Açıkçası bu benim için çok çok büyük bir değişim oldu. Ve hani liseye geçiyorsunuz, onun bir heyecanı var. İşte bütün arkadaş çevreniz İstanbul'da, bütün hayatınız İstanbul yani. Ve çok uzak bir yere taşınıyorsunuz oradan. Hani yakına bir yere taşınsanız bir nebze tolere edilebilir bence. Ama Alanya ile İstanbul arası gerçekten çok uzak ve Alanya ile İstanbul çok farklı iki yer. Farklarından belki de en büyüğü, en belirgini de tabii ki büyüklükleri. Yani İstanbul sonuçta bir metropol. Kaç milyon insan yaşıyor ve Alanya sadece İstanbul'un ilçesi kadar bir yer. Böyle bir durum olunca benim için Alanya'ya adapte olmak gerçekten çok zor oldu. Çünkü hem buraya bir türlü adapte olamadım, hem de sürekli İstanbul'a gidip geliyordum ve aklım sürekli açıkçası İstanbul'daydı. Oradaki arkadaşlarımdaydı. Ve belki de buraya adapte olmak da çok istemedim. O yüzden dediğim gibi ilk iki sene benim için bayağı bir zorluydu. Bayağı böyle depresif dönemlerim oldu. Ve o zamanlar yaşarken gerçekten şey gibi hissediyordum. Yani hayat daha kötü olamaz. Hayat bitti. Her şey çok kötü. Ama bu durumdayken, bu kafadayken bile yaşadıklarım ben farkında olmadan beni bugün olduğum insan yapan şeylerden biri haline geldi. Bugün geriye dönüp baktığımda gerçekten iyi ki Alanya'ya taşınmışız diyorum. Bu geçirdiğim zorlu dönemde bayağı bir yalnızlık çektim. Daha önce yani hiç bu şekilde bir yalnızlık çekmemiştim. İlk başta gerçekten çok zordu ama bu dönem bana kendimle baş başa kalabilmeyi öğretti. Kaliteli yalnızlığı öğretti. Ve özellikle bu dönemde yabancı dizilere bayağı bir sardım ve sürekli yabancı dizi izliyordum yani. Ama bir yandan da hala Alanya'dan nefret ediyorum ve buradan deli gibi gitmek istiyorum. Artık yani neresi olursa olsun Alanya'ya yani öyle bir nefret besledim ki ben burada yaşamak istemiyorum yani. Ben kesinlikle başka bir yere gideceğim. Hem kafamda bu düşünceler, işte hem bir yandan sürekli dizi izlemem. Aynı zamanda Alanya'nın işte turistik bir yer olması ve yani çok fazla yabancı insanla tanıştım burada. Burada işte geçirdiğim o bir iki sene benim İngilizcemi inanılmaz geliştirdi. Aynı zamanda benim Alanya'dan bu kadar gitmek istemem sebebiyle ben bayağı böyle bir araştırmalara girdim. Hani yani gerçekten beynimin şu tarafı çalıştı. Hani ben burada kalamam, ben gitmek istiyorum ve gitmek için ne yapabilirim? Deli gibi bunu düşünmeye başladım. Ve burslu bir öğrenci değişim programı keşfettim. Başvurdum. İlk sene elendim, bursu alamadım.
Bir sene bekledim. Tekrar başvurdum. Tekrar sınava girdim. Tekrar mülakata girdim. Tekrar o bir senelik süreçten geçtim ve bu sefer bursu kazandım. Ve işte geriye dönüp baktığımda şimdi Alanya'nın bana kattığı şeyler. Bir, İngilizcemi inanılmaz geliştirdi. İki, bana inanılmaz bir adaptasyon yeteneği kattı. Üç, kendimle baş başa kalabilmeyi öğrendim. Kendimle çok fazla vakit geçirdim ve bu bana inanılmaz bir özgüven kattı. Yani ben her şeyi kendi kendime yapabilirim. Bu bilince ulaşmıştım. Benim Alanya'da geçirdiğim zamanlar, Alanya'nın bana kattığı şeyler beni hayatımın bir sonraki dönemine hazırlamış oldu. Bu da bizi ikinci bölüme götürüyor: Amerika. Evet, dediğim gibi bursu kazandım ve bir sene Amerika'da değişim öğrencisi olma hakkı kazandım. Ben lise sonu Amerika'da okudum bu arada ve bu programa göre, yani burslu bir program olduğu için sizi Amerika'da gönüllü bir aile, bunu host aile deniyor. Bir host aile sizi seçiyor ve hangi aile seçtiyse siz oraya gidiyorsunuz. Yani herhangi bir seçeneğiniz olmuyor. İşte şuraya gideyim, buraya gideyim falan. Tamamen rastgele Amerika'nın her yerine gidebilirsiniz. Gideceğim yeri de şu şekilde öğrendim. Bir gün okuldayım. Mail geldi. İşte aile bilginiz şu şu şudur diye. Girdim baktım. Gideceğim eyaletin adı Wyoming. Ben Wyoming eyaletini ilk defa o mailde gördüm. İlk defa orada öğrendim böyle bir eyalet olduğunu ve dedim ki burası neresi yani? Hani eyaletin adını daha duymamışım. Gideceğim kasabanın adı LaBarge. beş yüz kişilik bir kasaba. Yani hayatımda gördüğüm belki de en küçük yerleşim yeri. İşte Google'dan açtım baktım. Gerçek gibi gelmedi yani. Hani ben buraya mı gideceğim? Burada mı yaşayacağım gerçekten? Ve etrafında da hiçbir yer yok. Ufak, yani hiçliğin ortasında beş yüz kişilik bir kasaba. Gerçekten hiçbir şey yok. İşte en yakın şehir iki saat, üç saat falan. Öyle bir yer. Neyse, ben Amerika'ya gittim. Ve orada yaşadığım, gördüğüm hayat gerçekten yani tahmin edebileceğiniz üzere inanılmaz farklıydı. İnanılmaz farklı bir tecrübe. Yani dışarı bakıyorsunuz evin camından ve hiçbir şey yok. Yani uçsuz bucaksız bir boşluk. Gerçekten hiçbir şey yok etrafta. Sadece üç beş tane ev var. O kadar. Yani yakında gidebileceğiniz hiçbir yer yok. Toplu taşıma yok. İşte ulaşım sadece arabayla ve en yakın kasaba işte yarım saat falan. Oradaki en büyük şansım birlikte kaldığım host ailenin çok iyi olmasıydı. Birbirimizi çok sevmemizdi ve onların bu kadar iyi olması, hani bana gerçekten aile gibi hissettirmeleri benim oraya adaptasyonumu bir hayli kolaylaştırdı diyebilirim. Alanya'dan da tecrübeli olduğum için, hani daha önceden bu kadar sert olmasa da yine sert bir geçiş, değişim yaşadığım için daha tecrübeliydim. Daha ne yapacağımı biliyordum ve açıkçası beş yüz kişilik bir kasabada yaşamak bile beni bu kadar zorlamadı. Çünkü tecrübeliydim artık. Ne yapmam gerektiğini biliyordum. Ve hep şu kafadaydım yani. Hani sonuçta bu bir senelik bir tecrübe. Eninde sonunda bitecek. Benim yani şu an burada yapmam gereken buradan alabileceğim maksimum verimi almak. Yani geçirdiğim zamana odaklanmak. Bu kafa yapısının çok aslında doğru bir kafa yapısı olduğunu şurada gördüm. Benim kaldığım evin yan evinde bir de Polonyalı bir kız kalıyordu. O Polonyalı kız da birebir benim gibi burslu değişim programıyla geliyor Labarca. Ve yani aynı yaştayız, aynı program, aynı okula gidiyoruz, aynı kasabada yaşıyoruz ve ikimiz de büyük şehirden geliyoruz. Yani background'umuz bayağı bir benzer. Ama işte ona bakıyorum. Mesela sabahları işte okul servisine biniyoruz, okula gideceğiz. Her sabah bu kız ağlamaklı. İşte sürekli bir şeylerden şikayet ediyor. İşte hayat çok kötü, yapacak hiçbir şey yok. İşte insanlar kötü, çok sıkılıyorum ve yani orada geçireceğimiz toplam zaten on on bir ay bir şey. Ve bu kız sürekli bir şeylerden şikayet ederek, bir şeyleri kabullenmeyerek yani en az yedi sekiz ayını zehir etti. yedi sekiz ay sonra böyle yavaş yavaş alışabilmeye başladı ama zaten artık bir iki ay sonra dönüyorsun. Amerika'da geçirdiğim bu yaklaşık bir senelik dönem de bana çok güzel şeyler kattı. Bir kere gerçek huzurun, gerçek sakinliğin ne demek olduğunu öğrendim. Yani ben bugüne kadar asla bu kadar küçük bir kasabada yaşamamıştım. O zamana kadar hep bir büyük şehir hayranlığım vardı ve şehirde yaşamak istiyordum yani. Ama orada işte bu sakinliği, bu huzuru tadınca gerçekten şehirden çok soğumaya başladım. Çünkü şehrin gerçekten bizi ne kadar yorduğunu, ne kadar bize stres kattığını ve aslında biz fark etmeden zamanımızın nasıl çalındığını ve zamanın ne kadar hızlı geçtiğini fark etmiş oldum. O yüzden şu anda tek isteğim ileride böyle sessiz sakin bir kasabada müstakil bahçeli bir evimin olması. Aynı zamanda o kadar küçük bir kasabada yaşayabilmek gerçekten bana şunu hissettirdi. Ben dünyanın herhangi bir yerinde sıkıntısız yaşayabilirim, her yere adapte olabilirim. Buradan da üçüncü bölüme geçiyoruz. Eskişehir'e üniversite okumaya gittim ve hala Eskişehir'de okuyorum. Almanca öğretmenliği okuyorum ve açıkçası okuduğum bölümü çok sevdiğimi söyleyemem. İleride öğretmenlik yapmak istediğimi de çok söyleyemem. Bu yüzden yani üniversite ilk yılları da işte üniversite bitince ne yapacaksın, niye burayı okuyorsun, niye buradasın gibi gibi düşünceler vardı. Ve açıkçası bu durumda benim için böyle çok parlak gözüken bir durum değildi. Hani yine bir şeyler böyle kötü gidiyor gibi hissediyordum. Ardından geçen sene Almanya'ya Work and Travel'a çalışmaya gittim. Ve hayat benim için açıkçası daha da kötü gitmeye başladı. Çünkü Almanya'da yaşadığım iş tecrübesi gerçekten çok kötüydü. Hayatımda yani gerçekten dibe vurduğumu hissettim. Daha dipte olmamıştım yani hayatta daha kötü bir durumda olmamıştım. Ve bu kadar dibe vurmak gerçekten bende bir şeyleri değiştirdi. Bende bir uyanışa neden oldu.
Ve o noktadan bu noktaya geldik. Almanya'da bu uyanışı yaşadıktan sonra bir şeyler yapmam gerektiğini ve kendi yolumu çizmem gerektiğinin farkındaydım. Kendi yolunu çizmek demek de aslında risk almak demek. Çünkü herkes bu yoldan giderken sen bu yolu tercih etmiş oluyorsun. Aynı zamanda Eskişehir'de Almanca öğretmenliği okumam sebebiyle, yani okuduğum bölümü çok sevmemem sebebiyle herhangi bir risk almaya okeyim yani. Herhangi bir risk alabilirim. Çünkü yapacak daha iyi bir şeyim yok. Herhangi bir risk almamak, okulda kalmak benim için daha iyi bir seçenek değil ya da değerlendirebileceğim bir şey değil. Yapabileceğim daha iyi bir şey olmadığı için her türlü risk almaya hazırım ve her türlü risk alıyorum. Daha başka, sevdiğim bir bölüm okuyor olsaydım belki tereddüt edecektim. Çünkü bu tarafta aslında sana seni mutlu edebilecek bir hayat sunuyor. Ama şu anda benim bulunduğum durumda bu taraf bana beni mutlu edebilecek bir hayat sunmuyor. Yani ben ya bu riski alacağım ya da alacağım. Çünkü yapabilecek daha iyi bir şeyim yok ileriye düşündüğüm zaman. Geçen seneye kadar işte ben burada ne yapıyorum, niye buradayım, hayat çok kötü dediğim Eskişehir'de okuduğum bölümde işte şu an diyorum ki iyi ki Eskişehir'deyim, iyi ki Almanca öğretmenliği okuyorum. Çünkü Almanca öğretmenliği okuyor olmasaydım belki de bu riskleri hiçbir zaman almayacaktım. Almaya korkacaktım. Hiçbir zaman Almanya'ya gitmeyecektim ve o uyanışı yaşamayacaktım. O yüzden dostlar, size burada söylemek istediğim şey, şu anda lanet ettiğiniz şeyler, işte niye yaşadığınızı bilmediğiniz şeyler, sevmediğiniz şeyler ileride gerçekten iyi ki yaşamışım diyeceğiniz şeyler olabilir. Ama yapmanız gereken tek şey kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanmak. Enerjinizi kontrol edebileceğiniz şeylere verin. Örneğin ben Alanya'ya taşındığım zaman hani yaşayacağım yeri kontrol edemezdim. Ama bu duruma verdiğim tepkiyi, düşüncelerimi kontrol edebilirdim. O zamanlar bunun farkında değildim ve çok fazla da uygulamadım. Ama iki sene boyunca burada ağlanmak yerine burada bir şeyler yapmaya çalışsaydım çok daha verimli bir zaman olurdu benim için. O yüzden kesinlikle her zaman kontrol edebileceğiniz şeylere odaklanın. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşça kalın.